Şu anda kendi dershanesi mi var bunun?
Bir kent.
Bir kent dershanesinde mi? Müdür. Aynen, Mahmutlar'dan tanıştık.
Hmm.
Kendine en son yeni bir araba almıştı.
Fatih saklanma Fatih. <laughs>
Canberk bizim orada ya.
Bir kente mi geçti Canberk? Canberk'i de harcadılar ama.
Ya bu sektör adam harcar. Bilmiyor musun? Sen daha iyi biliyorsun bu sektörü.
Bizim zümrede durumlar nasıl?
İyi değil.
Her, her zamanki gibi.
Evet. Sizler hepiniz Kırıkkale Üniversitesi'nde.
Siz şu anda ne yapıyorsunuz hocam?
Şu anda sohbet ediyorum.
<laughs>
Ee, çok sevdiğim bir kardeşimi kayıt yaptırdım. Çok mutluyum.
Fatih mi?
Evet.
<laughs>
Fatih. Bu site çok güzel bir site. İnşallah yakında çok büyük bir site olacak. Herkesi bekliyoruz.
Zaten büyüğüz ya. <laughs>
Çok büyük olacak. Amacımız büyük olmak. Büyüklük çok büyük.
En büyük biz olacağız diyor.
Ben yemek yerken de doymak bilmiyorum. Onun için hep yiyorum.
<laughs>
Ne alaka?
Hani büyüyeceğiz ya.
Her yemekten sonra üç sigara içer misin?
Kesinlikle sigara kullanmıyorum. Sigaraya hayır kampanyası başlattım.
Hala içmiyor.
Evet hala evet. iki yıl oldu sigarayı bırakalı.
Aferin.
Kimler sigara içiyor? Sen mi içiyorsun? Evet.
O arkadaşı çekmiyorum.
Seni zoomlamak istiyorum. Zoomluyorum seni.
Hangi?
Merhaba Serhat Hocam. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik versin. Hayırdır, niye geldiniz? <laughs>
Ya biz kameraya alışkın değiliz ya. Hemen böyle kızarıp bozarıyoruz değil mi?
Ama çok fotojeniksiniz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten.
Tekrar mı konuşmamı istiyorsun?
<laughs> Biraz parlıyorsunuz ama.
Ay çok sağ ol, çok sağ ol.
<laughs>
O benim kafamdan kaynaklanıyor.
Kapatıyorum.
Şuraya çek bak Yılmaz Hocam soru çözüyor.
Yok lan abartma.
Şimdi biz Yılmaz'la e, ayrı kurumda çalışırken ben öğrencimle ders yaparken Yılmaz'a laf atardım. Ya Yılmaz derdim, sen banyo yaparken su saç diplerine değiyor mu diye. <laughs> o, o
<laughs>
Kapat lan, alma bunu.
saçları aynı fırça gibidir böyle.
Kapat.
Çok sıktı. Belki de hiç yoktu.
Hiç tarak değmez yani saçına. Şöyle bir şey yapalım. Annen seni nasıl severdi?
Ben ona şey derdim, sırma saçlım benim. <laughs> Tabii öğrenciler çok severdi. Hala da konuşuyorlar. Ya Yılmaz Hoca'ya siz böyle laf atardınız, hatırladınız mı falan.
Ne günlerdi be.
Evet, bir yıl önce.
Sene geçen sene yani.
Yok, o kadar geçmedi. Değil mi?
Cevap cevap verir misin hocam?
Olmadı olmadı.
Bir şey soruyoruz şurada.
O kadar olmadı.
Sırma saçlım derdim, evet.
Kömür gözlüm.
Hatta bir şey daha açıklamak istiyorum.
Al karesini.
Bir Yılmaz'ın ilk yılını. <laughs> Elinde bir tane defteri vardı, tamam mı hocam? <laughs> Sanki en yakın dostuymuş gibi o defterle giderdi.
O, o defter benim için çok değerliydi ama var.
<laughs> Ve dersi açardı önde.
Manevi değeri vardı.
<laughs> Sıkıştığı yerlerde formülleri alırdı.
İlk, ilk aylar, ilk aylarımızdı.
Hocaların hikayeleri.
Acemiliği üzerimizden atıyorduk. Normal.
Öğrenciler de ilk kere hocaya siktir. Gelir böyle biraz soru sorarlar. Ne yapar, iyi mi kötü mü? Al uğraş ondan sonra. Ama ben Yılmaz'ın çizgi yöntemine asla hayranım. Şimdi bu bir gün bir O K S öğrencisine zoraki demişler ki ya etüt yazdıralım. İyice şeyde serpildireyim de biraz gülün. Yazdırmışlar mı hocam? Bizim Yılmaz da kardeşim biliyorsun iyi niyetli. Bilmiyor ki o çocuğa güzel bir çizgi yöntemiyle evet çok güzel bir ders anlat.
Altıncı sınıf mıydı? Altıncı sınıf ya.
Çocuk gitmiş sınavdan beş almış. Tüm sınıfa gitmiş demiş ki Yılmaz Hoca çok iyi matematikçi, hepiniz ondan etüt alın.
Ya yakamı bırak.
Ertesi hafta
Ben O K S'den uzak durayım diyorum. Bir ders anlattık, yakamı bırakmıyor, tamam mı? Kurtulamıyor.
ertesi hafta Yılmaz'ın otuz saat dersi var, hepsi hep orta bir. <laughs>
O K S
Ve gitmiş çocuğa ne demiş biliyor musun? Seni çarparım demiş.
çok sinirlendim ama var ya. Ben O K S hocası değilim dedim. Almayın benden uzak durun.
O K S istemez değil ama ya. Öyle böyle değil. Aynı şey mi? Ama en güldüğüm şu ya, seni çarparım demiş.
Çok yoruyorlar bize. Yani ders anlatmak mı, susturmak mı, onların hepsi bir ders. Çok yoruyorlar.